Evet arkadaşlar, bugün yine sizlerle Soccer Manager 4. bölümündeyiz herhalde. Evet, herhalde 4. bölümündeyiz. Transfer düşünüyorum. Unutmazsam Emre Mor transferini. Emre Mor ama daha alamayız. Çünkü paramız yok. 2 transfer teklifi yapsak gelmez de zaten. Aslında olabilir. Aynen, transfer player. 2 ne dedi bu? 2000 mi dedi? 2000 dedi. Yuh. Emre Mor bu kadar ediyor muymuş? Normalde 200 ederdi de işte. Gökhan İnler cezalıydı değil mi?
Gereksiz.
Ya Gökhan İnler bir şey yapmadı ki ya. Vallahi Gökhan İnler bir şey yapmadı ki.
Gerçek değil mi?
Aa, bu Emre Mor'u alırsak şimdi o zaman
İnsan çok gereksiz bir şey ya. Ha şöyle olur. Bir sene, 2 sene beklersin.
başlayalım. İnşallah yeneceğiz burada da. 3 maç her bildiğiniz gibi de. Bir dakika, ne geldi? Ya ne diyorsun ya?
Yarın
Lan Allah cezanı versin. Sesini kız, sesini, sesini. Evet, devam ediyoruz. Vodafone Arena'da Talisca. Abubakar Talisca. Faccini. Faccini topu kontrol ediyor. Barcelo, Hutchinson, Talisca, Faccini. Faccini kurtarış yapıyor. İşte kadrolarda ekranda ilk yarı bitti. Yani bu bölümde inşallah 3'te 3 yapmayı garantiliyoruz. Yapabiliriz. İnşallah yapabiliriz. Devam. Haydi Beşiktaş. Talisca. Abubakar Faccini. Faccini. Oyun. Ah. İşte arkadaşlar, en sevdiğimiz oyuncu gitti. Gördüğünüz gibi. Anderson, Talisca yok.
Talisca sakatlandı ve Talisca çıkıyor. Evet, son bir şans derken bitiyor. Of Talisca, of. Niye sakatlandın ya? Seni çok ama çok seviyorlardı. Çok.
Maaşı iyi olmasa
Niye gittin oğlum ya?
Yani.
Ne zamana kadar? 25 Aralık mı? Yuh.
Neredeymiş nişan?
Of ya, of.
Ha. Ha ha.
Talisca'm benim ya. Of.
Peki benim kankam
Tolga Arslan oynayacak. Aslında olsam mı oynasam? Aynen, yer değişsinler. Devam et. Emre Mor'a teklif gönderdik. Kabul ederse, kabul etmez ki.
Evlenmeyi düşünmüyorum.
Paris Saint-Germain yapacağız. <gasps> Paris Saint-Germain'le yapıyoruz. İnşallah bir 7-8 yemeyiz. Oğuzhan, Aboubakar Oğuzhan. Başladı bizimkiler, daha güç tatlılar <laughs> Allah'ım ya. 1-0 olsun ama yine de bizim olsun.
Ablam evleneceğim diye şey yapıyor ya.
1-0 olsun, 1-0.
Aynı evde yaşamadı, bak
İlk yarı bitti. 0-0 da bitsin. Yani bizim hedefimiz Şampiyonlar Ligi değil zaten, kesin. Şampiyonlar Ligi'nden de düştük. 4-2 2 kaleyi bulan şutumuz var. Ya oğlum hadi. Aha. Aha. Paris Saint-Germain başladı. Bir gol atamadık. Evet. Maç da bitti zaten. Avrupa Kupası sıralamalarına baksak mı ki?
Evlenince kadar mutlu. Ayrıldık.
Osmanlı son maçımız serimizin. Zaman kalırsa Şampiyonlar Ligi'ne de bakacağız.
Bir insan benim ya
Neymar iki maç berabere.
öyle
Bari bu maçtan da galibiyetle dönsek. Evet, dışarı çıktı direkten. Ankara 19 Mayıs stadında. Nerede top? Penaltı. Aboubakar kullanacak. Aboubakar. Vincent Aboubakar.
bilmiyorum.
Delaş çıktı. Bunun bir şeyi yok değil mi? Adrian oynasın.
Benim
Yani onun da bir şeyi olursa ortada adam kalmadı.
karşı tarafı.
Evet, Gökhan İnler. Oh, Gökhan İnler geldi ya sonunda. Tamam. Bir şey değil ondan. Quaresma, Babel! Ryan Babel 45'te atıyor. 2-0. 2-0.
Ondan sonra
Oh, 2-0. Ryan Babel, Oğuzhan, Abubakar. Oğuzhan niye vuruyorsun sen? Quaresma mısın? Talisca mısın? Hatta ne bileyim Abubakar mısın? Gibi yerleştirecek. Quaresma. Quaresma, Abubakar. Bir trivela ile asist daha Ricardo Quaresma, asist kralı adam. Oğuzhan hakemden uyarı aldı. Penaltı kullanacaklar. Raul Rusescu. Raul Rusescu. 3-1 oldu. Mahir oyundan çıkarıldı.
Bir aklıma
Maç da bitti zaten. Yine istediğimiz gibi bir sonuç illaki elde ettik. 20 altında üçüncüyüz. Uf be, üçüncüyüz. Beşiktaş üçüncü.
böyle birbirine
Şu şeyde bakalım da ayın kadrosuna öyle bitirelim videoyu. Menajer Abdullah Avcı, kadro Fabre, Caner, Medyani, Matej Mitrovic, Gökhan Gönül, Olcay Şahan, İldiz, Talisca, Podolski, Yatabar, Wellington. Ayın oyuncusu Augusto Fabre, Matej Mitrovic. Her zamanki beklediğimiz gibi. Emre Mor hala cevap vermedi. Şampiyonlar Ligi. Bakalım hangi gruptayız. Beşiktaş ikinci. Ama takip ediyor Bayer Leverkusen. Bir dahaki videoyla görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.